Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi üç mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün yeni transferlerimiz Vinicius Junior, Danjuma, Joao Felix ve boşluk kollayan on numara oyun tarzına sahip Pedri ile sahaya çıkacağız. Rakip geldi bu arada, onayladık. Ee, yeni transferlerimizin performansını değerlendireceğiz. Üçüncü klasmandan bir rakip geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. Öncelikle form durumumuza, form grafiğimize bir bakalım şöyle. Kadromuzu bu şekilde kırdık. Bu arada dört iki bir üç olarak sahaya çıktım arkadaşlar. Ee, oyun tarzı, yani oyuncular, yeni bulduğum oyuncuların oyun tarzları biraz daha bu dizilişe yakın olduğu için bu dizilişe geçtim. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Bu arada arkadaşlar oyuncularla alakalı e, oynatmışsınızdır. İlla bu oyuncuları bulan olmuştur. E, performanslarını yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce en iyi hangi bölgede performans sergiliyor?
He oído mil veces eso de que el fútbol no es más que un deporte, pero no sé si sería capaz de decírselo a los que están hoy aquí reunidos.
Mutlaka yorumlara yazın. Bir konu daha var ki arkadaşlar, onu da hemen aklıma gelmişken e, belirteyim. Çok fazla oyunda kasma problemi yaşayanlar var.
Nos encontramos en un marco incomparable, del que sin duda se trata del partido más esperado de la semana.
En sonki güncellemeden kaynaklı arkadaşlar. Hemen maçımıza da bir başlayalım rakibi bekletmeden. O konuda da konuşalım kısaca şöyle bir.
Incluso la cita deportiva en general, si se me apura.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz güncelleme ile birlikte sorunlar oluştu.
Una imagen para quedarse embelesado, sin duda, uno de los estadios más impresionantes de esta parte del mundo.
Bu sadece sizinle alakalı bir değil, sorun değil, genel cihazlarla alakalı bir sorun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, ama bunu en yakında bir güncelleme ile bir bakımla Vinicius Junior'la şöyle olmadı.
Y antes de acabar vemos que ya hay movimiento de balón.
Ee, düzeltecektir Konami, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani endişelenmeyin. Ee, oyunu bence düzeltecekler, eski haline getirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Esto huele a contraataque. Un buen pase y podría colarse.
Bakalım Perşembe günü gelecek olan e, bakımla birlikte inşallah düzeltirler.
No tenía buena pinta, pero la defensa ha sabido salir al paso.
Şimdi oyunumuza odaklanalım.
Han tenido un poquito de polla, ¿eh? No nos vamos a engañar.
Makelele çok iyi geldin oraya.
Este es un claro ejemplo de lo que no hay que hacer cuando se juega la contra.
Bu arada e, Walker, Vinicius Junior'ın kanadında Walker var galiba.
Exactamente esto es lo que no hay que hacer. No es el tipo de ocasión que uno quiere desaprovechar.
Yanlış görmediysem. Mateus'a gelmedi.
Regalos así no se ven todos los días.
Karşılıklı top kayıpları. Biz de kaptık.
Estupendo corte.
Şimdi Pedri.
La ha dirigido de maravilla.
Çok güzel Vinicius Junior'ın önüne offside yok. Vinicius Junior.
¡Dios Junior!
Ya kötü vurdum. Plase vursa mıydım orada?
El disparo no se ha correspondido con la situación.
Kaptırır mıydım? Tam yani yanımda adam vardı.
La defensa está siempre en peligro de verse superada por un pase de este tipo.
Çevirip kaptırabilme ihtimalim çok yüksekti.
Espero que esto le sirva para concentrarse más.
Vinicius Junior'la ilk tehlikeli pozisyonumuza girdik. Vini Junior. Haydi bakalım. Maddison araya girebilir.
Pueden tener una buena ocasión.
Allah terse atarsa Roberto Carlos'un tarafı bomboştu ama Allah'tan Carlos geldi, aldı orada topu.
Makelele. Bien visto.
Lothar Matthäus yine yine karşılıklı top
Ha adivinado las intenciones.
Eso es, se ha posicionado muy bien.
kayıpları başladık. Matthäus, Pedri, Walker.
Pedri. Lo hizo de lujo para acabar con el peligro.
Aynen Vinicius'un kanadında Walker var arkadaşlar. Bakalım Walker, Vinicius e, kapışmasını izleyeceğiz.
Buena anticipación.
Şimdi Vinicius Junior.
Hombre, se veían las intenciones desde su casa.
Walker takıldı arkasına.
Sigue salir.
Vinicius Junior, Walker. Ya Pedri çık oradan, ne yapıyorsun sen orada ya?
La controla Messi.
Los atacantes tenían varias opciones, pero él se ha ocupado de anularlas todas.
Bizde. Çok güzel. Roberto, Vinicius, Pedri, Felix'in önünde çok güzel bir boşluk.
Buen robo de balón y contragolpe. Recibe el balón. A ver qué inventa ahora.
Joao Felix aşırtmalı şut kontrolü var mıydı?
¡Buen Joao Félix!
Yokmuş. Aşırtmalı şut kontrolü olunca çünkü arkadaşlar iyi bir e, şut çekiyor. Aşırtmalı şut çekiyor yani. Merih Demiral bu hafta kondisyonu B'ydi. O yüzden oynatıyorum arkadaşlar.
Los pases se suceden muy rápido.
Terse döndük. Joao Felix güzel bir kontrol.
¡Menudo pase se ha marcado! ¡Y remata de cabeza!
Vinicius Junior'a bir gol sevinci yapalım mı arkadaşlar? Oo, Vinicius Junior'ın gol sevincine bak.
¡Es gol! ¡Gol! ¡Gol!
Çok iyi değil mi gol sevinci? Çok iyi bir gol sevinci.
Tenía que ser él, claro que sí.
Arkadaşlar kusura bakmasın.
No podía quedarse sin sumar su granito de arena.
Merak ettim gol sevincini sadece. Ondan dolayı baktım.
Da igual que lo marquen dos, que lo marquen tres, que lo marquen cinco.
Güzel.
Es imparable.
Kaleyle kontrol edemedi.
Lo ha hecho muy bien, ¿eh? Muy bien. Ha tenido que aguantar la presión de la defensa y ha culminado con el remate.
Bu dizilişi de özlemişim ha. Uzun zamandır bu dizilişte de oynamıyordum arkadaşlar.
Perfecto. ¿La defensa podía haberlo hecho mejor?
dört iki bir üç.
Pues bueno, puede ser.
Verratti'ye bakar mısın ya?
El partido prosigue con el uno cero.
Topu nasıl sakladı ya? Fiziğini kullandı orada.
Han conseguido ponerse por delante, por fin, pero ojo, ¿eh?
Vinicius Junior Walker kapışmasını bu sefer of defansı Vinicius yapıyor.
No tienen que dejar margen de reacción.
La ocasión no era mala. Le ha faltado conectar con su compañero.
El Marsella debería haber jugado con más paciencia y sutileza.
Ata ya Felix dokun işte be. Dokunsa Danjuma'ya çok güzel pozisyon olacak.
Si es que se les han visto las intenciones desde el principio.
Aha kale boş. Vinicius Danjuma'nın önüne doğru.
¡Un
Danjuma sol ayak Danjuma.
¡Gol! ¡Gol! ¡Qué clase!
Vinicius Junior bu sefer asisti yaptı.
¡Qué gol!
Daha doğrusu Vinicius Junior'a Danjuma atmıştı ama Vinicius Junior gol atamamıştı ama Danjuma bitiriciliğini konuşturdu.
Si siguen así, la goleada puede ser escandalosa.
Güzel bir vuruş yaptı ters ayak olmasına rağmen.
Es, es imposible parar eso.
De Ligt de bu hafta kondisyonu A'ydı.
Le pegó al balón sin mirar a portería. Es tremendo.
O yüzden De Ligt'i de aldım.
Es de los que siempre tienen en mente dónde están los palos. ¡Qué golazo!
Aman orada top kaptırmayın lütfen. doksan artı bug'ından gol yemeyelim.
Final de la primera mitad. Algunos se los ve por los suelos.
İlk yarı iki sıfır bitti.
Les va a venir muy bien el descanso.
Vinicius Junior ve Danjuma'nın golleriyle iki sıfır öndeyiz.
Julio, coméntanos, ¿qué te ha parecido la primera mitad?
Hemen ikinci yarıya gidelim.
Va a tener que pensar en cómo afrontar la segunda mitad, ¿eh?
Fena değil. Oyuncuların performansları gayet güzel.
Si ir a busca de más goles o conformarse y defender la renta de dos tantos que han conseguido.
Ee, bir Joao Felix'in e, aşırtması kötü gitti.
Pero sea como sea, tendrán que apostar por ello al cien por cien.
O da e, aşırtmalı şut kontrolü yoktu. Orada onu denememem gerekiyordu.
dos a cero es el resultado que impera en el electrónico.
Bir de Vinicius Junior'ın şutu o kadar dağlara taşlara nasıl gitti onu anlamadım. Tamam sert vurdum eyvallah ama o kadar dağlara taşlara gitmemesi gerekiyordu ya. Ya plase denenebilir miydi? Mesela Joao Felix'te de dış plase dene-, denenebilirdi. Joao Felix'in çünkü dış plasesi var. O yüzden onu oraya koydum. Dış plase olduğu için denenebilirdi ama tabii ki ilk düşünceler her zaman önemli.
Se indica el inicio del segundo tiempo.
Hızlı hareket etmek lazım.
Consigue conectar el pase.
Düşüncelerde şimdi Walker, Merih Demiral çok güzel girdi araya.
Sí, señor. ¡Qué bien salió al corte!
Araya girebilecek miyiz tekrardan? Giremedik. Maddison şimdi Cafu.
Un corte providencial.
Makalele.
Vinicius yaptık verkacı. Vinicius Walker.
No, ahí no tiene nada que hacer.
Walker kovalıyor Vinicius.
Absolutamente nada, ¿eh?
Vinicius döndü. Walker'ı ekmeğe gönderdi. Vinicius Junior. Hoca frikik var mı? Aa, ben mi yaptım? O değil. Walker nasıl ekmeğe gitti? Dengesini kaybetti. İşte bu ve beklediğim an buydu be. Walker öyle bir döndü ki Vinicius orada dengesini kaybetti Walker. Yaptık verkacı. Danjuma biraz ağır. Abi Rüdiger'e bakar mısın ya? doksan koşuyor sanki ya. Hata gelir. Abi o nasıl bir kontrol? Allah rızası için ya.
¡Qué buena intercepción!
Ne oluyor abi?
Decide jugarla atrás.
Gel.
Vinicius.
Vinicius vurdu. Kaleci Buffon.
¡Menuda manopla del portero!
Buffon çok dikkatli.
Es increíble que haya conseguido evitar.
Bir hata daha geldi.
Increíble. Parecía un gol cantado.
Vinicius offside yok. Bu sefer yapamadık. Dediğimizi yapamadık bu sefer.
Otra vez que la recupera.
Walker'ı nasıl pazara gönderdi orada?
Joao Félix.
Hep birlikte izledik. Vinicius Junior.
La cosa había empezado muy bien, ¿eh? El equipo estaba respondiendo. Pero ¿cuántas veces?
Y tira.
Olmadı be. Vinicius. Vini Junior.
Vinicius Junior tiene mala cara y no es para menos. Yo estaría igual de fuera haber hecho eso.
Güzel maç çıkartıyor Vinicius Junior. Performansını beğendim. Enerjisi de bitmedi ha. Dakika altmış sekiz yetmiş oldu. Daha da gider gibi geliyor.
Kyle Walker. Se le encara bien y se hace con el balón.
Kalele. Bizde kalır mı?
Mete bien el pie y la roba.
Çok kötü yerde kaptırdık. Bakalım nasıl kullanacak.
La defensa debe replegarse.
Cafu'yu çektim geri.
La juega en largo.
Evet. Çok iyi. Defans kademe, kademe çok önemli. Kademe çok önemli. Pedri kaptın mı?
Ya pueden volver a intentar atacar.
Kaptı. Felix. Danjuma.
Intenta colarla.
Mateus.
¡Qué buen control!
Vinicius Junior. Vinicius Junior. Bu sefer Walker kazandı. Bu sefer Walker. Mateus. Hata gelir mi? Hata gelmedi.
Patapum para arriba.
Cafu gerilerden geldi, topu kazandı.
Pedri.
Pedri. Vinicius Junior.
No pierden la posesión y combinan bien.
Yaptık verkacı. Walker'ı ekmeğe gönderdik. Vinicius Junior. Vinicius Junior olmadı. Direkten döndü. Direkten döndü Vinicius Junior. Walker'ı çok güzel orada e- ekarte ettik. E, Verkaç'la.
Messi.
Şimdi kötü, bir tık kötü yakalanmış olabilir miyiz?
Madison. A ver qué se saca de la manga.
Çapraz koşu yaptım. Direkt oyuncunun üstüne bakın. Koşmadım arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Direkt oyuncunun üstüne koşmadım.
Balón en largo.
Çapraz koşu. Direkt kaleye doğru koştum yani.
Pases precisos y firmes.
Walker, Vinicius Junior yine karşılaştı ama Vinicius Junior kontrol edemedi ki.
Y abre a la banda. Vaya, tenía que haberle pegado mejor para encontrar un destinatario.
Hata gelir mi? Hoca hiçbir şey yok. Ama topu kapamadık ki.
No ha sido lo bastante.
Menudo rechazo.
Şimdi geldi Danjuma.
Y juegan hacia atrás.
Kale. Uzak köşe boş. Hayır ya, hayır, hayır, hayır ya, hayır ya. Ya hayır, bu top girseydi ya Vinicius Junior.
El resultado refleja convincentemente la victoria de hoy.
Girmesi lazımdı ya. on şut çekmişiz. üçü sadece kaleyi bulmuş ya.
Han ganado los mejores.
Bir de oyuncu derecelerine bakalım.
Vinicius Junior, hombre del partido.
Yani Vinicius Junior gerçekten çok beğendim.
No hay discusión posible para aquel Gallardos.
Ee, renk kattı gerçekten.
Maldini, coméntanos cómo has visto el partido.
Ee, Vinicius Junior'la da hiç maç yapmamıştım ben arkadaşlar bu zamana kadar.
Este partido dejó una cosa clara: si tienes jugadores para ello, tienes que atacar.
E, Felix'le de yine Danjuma'yla da aynı şekilde. E, Vinicius Junior gerçekten güzel oynadı. Ben beğendim. Kartı gayet güzel. Yani normal standart kartından çok böyle ahım şahım farkı yok ama e, tabii ki oyuna renk kattı arkadaşlar. E, Pedri güzel e, alanlara girdi. Geldi e, aralara girdi. Pas aralarına girdi. Çok geride kalmadı. Yani yaratıcı oyun kartı tarzına göre çok iyi performans sergiledi bence. E, ofansif olarak çok katkı sağladı. Vinicius Junior'ı zaten anlatmaya gerek yok. İki direk, e, bir asist, bir gol. Yani adam her yerde muhteşem bir performans sergiledi. Joao Felix'in üstünde çok fazla oynayamadım arkadaşlar. Yani bir, bir iki pozisyon geldi ama bir tane de asisti var Felix'in. E, o da zaten e, ikinci en yüksek puanı alan oyuncu oldu. Danjuma'nın da çok fazla pozisyonuna giremediğini gördük ama bir tane pozisyon geldi. Güzel bir bitiricilik yaptı. Bence fena değildi, güzeldi. Daha fazla tabii ki çok fazla maç deneyip e, karşınıza çıkmak lazım arkadaşlar. Tek bir tane maçta tabii ki olmaz ama e, bence performansları güzeldi. Oyuna renk kattı. Vinicius Junior'la da hiç maç yapmamıştım bu zamana kadar. Onun da performansını değerlendirmiştik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de e, oyuncuların performansları hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.